Herkese merhaba. Gazetecilik kılığına girmiş Avrupa Birliği lobiciliğinin e, karanlık dünyasına hoş geldiniz. Böyle bir cümle vardı Politico dergisinde. İlgimi çekti ve bugün size biraz ondan bahsetmek istiyorum. Politico, e, kendisi gibi başka bir internet sitesi olan E U Reporters'ın e, içerikleriyle ilgili bazı şüpheleri olduğunu belirtiyor ve oradan bir makale kaleme alıyor. Enteresan buluyorum çünkü aslında Avrupa Birliği'nin uzun zamandır e, ilgilendiği bir konu bu. Özellikle yalan haber ya da manipüle edilmiş haber meselesi. Özellikle de Çin'den ve Rusya'dan gelen e, yalan haberler ya da manipüle edilmiş haberler önemseniyor. Bununla ilgili e, Avrupa Birliği'nin kurumlarının önemli de çalışmaları var aslında. Bazı konuları düşünelim istiyorum hep birlikte. Bütün işte bu benim de yaptığım e, YouTube e, kanalıyla birlikte Türkiye'de de dünyanın çeşitli yerlerinde de herkes e, amiyane tabirle işte benim gibi bir e, kamerası olan, <laughs> önüne ufak bir ışık koyan herkes gazeteci oluyor ve e, karşısına geçip bir şeyler anlatıyor. E, ve bu bir taraftan e, büyük bir e, alternatif sağlarken herkese, bir taraftan da bir takım problemleri de beraberinde getiriyor. Şimdi Politico dergisinin e, yazarları diyorlar ki bu makalede biz de para alıyoruz yani şirketlerden ve devletlerden. Bunda bir sakınca yok. Sonuçta bir gelir modeli olmak zorunda. Bu bir iş modeli en nihayetinde. Eve ekmek götürecek burada çalışan gazeteciler. Bunu anlıyoruz. E U Reporters'ın e, yaptığı şeylerde sponsorluk alıp almadığını biraz böyle muallakta bırakıyor. Orada bir şeyi okuyorsunuz ama bunun arkasında kim var kim yok bundan emin olamıyorsunuz. Mesela şöyle bir örnek var. Çevrecisiniz mesela, diyelim ki çok çevreci bir insansınız. Sonra birdenbire kendinizi işte bir e, istasyonda, petrol istasyonunda e, şehirler arası yolculuk yaparken işte orada kendinizi sandviç tanıtırken falan buluyorsunuz. Adam parayı bastırıyor size. Bütün her şeyi unutup, o çevrecilikle ilgili şeyleri unutup çok güzel sandviç yapıyorlar. Bakın veganlar için de sandviç yapıyor falan diye. Biz de bunu bir güzel yiyoruz. Afiyet olsun. Yiyoruz bunu. Veyahut da mesela muhalif bir şarkıcısınız, sanatçısınız, sahne sanatlarıyla uğraşan bir insansınız. Fakat ne bileyim İstanbul'un göbeğine şaibeli yollardan dikilmiş birçok ranta, habere konu olmuş olan bir yerin mesela sahnesinde bayıla bayıla gidip sahne alıyorsunuz. Hani orası kimleri zengin etti, oradaki imar yasası nasıl delindi, nasıl rüşvetler döndü falan umrunuzda olmuyor. Çünkü adam parayı bastırıyor ve bunu size yaptırıyor. Avrupa Birliği'nde bu biraz daha dramatik bir şekilde oluyor. Özellikle kendini Avrupa Birliği kurumlarına ya da Avrupalı son tüketiciye anlatmak isteyen şirketler ve hatta ülkeler buradaki gazetecilere bayağı bildiğin parayı yağdırıyorlar. Ben onlardan birisi değilim henüz. Bu Politico dergisi kendisinin de iş modelinde birilerinin reklamını yapmak, onların işte şirketlerini tanıtmak, hatta sivil toplum kuruluşlarının lobi faaliyeti yapan firmaların parasını ödeyerek o platformlarda yer almasını sağ-, sağladıklarını zaten söylüyorlar kendileri. Fakat E U Reporters'ın yaptığı şey, yani bir makalenin içerisinde bir haber okuyorsunuz siz. E, güvendiğiniz bir yazar e, makale kaleme alıyor. Mesela iklim değişikliği ile ilgili bir şey anlatıyor ve sonra birdenbire bir bakıyorsunuz ki bir Rus şirketi veya bir Çin şirketi, bazen Amerikalı bir şirket, bazen bir ülke e, o konudaki hassasiyetini anlatmaya başlıyor o hikayenin içinde. Kamuoyundan bir insan olarak aa diyorsunuz işte bakın filanca yerdeki ülkede bu konuyla ilgili böyle bir hassasiyet varmış. O ülkedeki diğer şeyleri o anlığına unutuyorsunuz ve belki de o ülkede pozitif e, bir yön buluyorsunuz. Bu arada E U Reporters'ın e, yöneticisi de Politico'ya konuşmuş ve bunları yalanlamamış. Evet biz böyle şeyler yapıyoruz demiş. Sonuçta taş mı yiyeceğiz demiş yani. E, bizim gazetecilerimiz nasıl çalışacaklar? Aslında burada şöyle bir e, sakınca var. Büyükelçiliklerde müşterimiz diyor mesela. Hangi büyükelçilikler olduğunu bilmiyoruz ama e, Brüksel'de yer alan bazı ülkelerin büyükelçilikleri, temsilcilikleri de bu gazetelerin ya da bu internet sitelerinin müşterileri olabiliyor. Yani sizin ülkenizde mesela sizin ülkenizin yönetimiyle ilgili veyahut da o ülkedeki enerji politikası ile ilgili, e, o ülkenin iktidarı ile ilgili Avrupa'da bir, bir takım algılar var. Mesela siz bu algıları değiştirmek istiyorsunuz. İşte geliyorsunuz buraya. E, bu adamlara parayı bastırıyorsunuz. Onlar da bir güzel böyle e, inceden inceden hani düşünür müyüz diyor ya Cem Yılmaz. Yani siz mesela bir haber okursunuz. Yan tarafta da X ülkesinin filanca şirketi ile ilgili bir reklam çıkar. Cem Yılmaz'ın dediği gibi düşünür müyüz filan gibi bir reklam çıkar. Mesele bu değil. Böyle olmuyor çünkü haberlerin içerisine serpiştirilmiş oluyor. Yani mesela siz güvendiğiniz bir yazarı okuyorsunuz. Yazar size diyor ki artık plastik şişe kullanmayın. Cam şişe kullanın. Cam şişeler şöyle sağlıklıdır, böyle sağlıklıdır. Sonra bir bakıyorsunuz ki e, o yazarın işte patronu mesela o gazetenin sahibi cam şişe üreticisiymiş ve e, bu siz aslında farkında olmadan bir cam şişe P R'ının içindesiniz. Burada yanlış olan şey son tüketiciye, okuyucuya bu meselenin e, önceden haber verilmiyor olması. Bakın ben şu anda şu andan itibaren burada bir reklam yapıyorum. Birinin tanıtımını yapıyorum. Bu kişi bana para ödedi. Ben bu yüzden bunu yapıyorum demediğiniz zaman oradaki bazı e, tüketicileri aslında tırnak içinde manipüle etmiş oluyorsunuz. E, etik olarak özellikle gazeteci etiği açısından da tabii ki takdir edersiniz ki hoş karşılanmıyor. Peki ne olacak? Nasıl olacak bu işler? Yani hem Türkiye'de hem Avrupa'da bu lobicilik faaliyeti bu kadar paralar varken ve gazeteciler e, gerçekten ay sonunu zor getirirlerken bu işler nasıl olacak? Bu bilin, bilinmez bir e, denklem gerçekten. Gazetecileri kim finanse edecek? Bu finanse eden şirketler, sivil toplum kuruluşları, kuruluşları e, ne bileyim bazen ülkeler. Yani mesela çok ilginç buluyorum ben. Düşünsenize bir yani internet sitesisiniz siz ve diyorsunuz ki müşterilerim arasında bazı büyükelçilikler de var. Nasıl yani <laughs> mesela tam olarak ne yapıyor yani büyükelçilikler? Paralarımız nerelere gidiyor acaba sayın seyirciler? Yani büyükelçilik mesela o gazeteyle nasıl bir işbirliği yapıyor? O dergide Avrupa kamuoyuna ulaşacak olan bilgiler hangi makalelerin arasında nasıl yer alıyor? Burada böyle şeffaf olmayan bir takım durumlar var. Özellikle tabii bu Avrupalıların hassasiyet gösterdiği konu daha çok Çin ve Rusya meselesi oluyor. Para var ve o para buraya akıyor. Bazen Bir imajı düzeltmek için, bazen bir şirketi ön plana çıkartmak için, bazen hükümetin bir politikasını anlatmak için Avrupa kamuoyuna. Dolayısıyla buralarda böyle inanılmaz paralar dönüyor. Türkiye de bu konuda kan ağlıyor. Türkiye'de yapılan gazetecilik, işte alınan fonlar, o fonların nerelere kullanıldığı ile ilgili çok kısa bir süre önce tartışmalar başlamıştı. Ben de kişisel olarak bu tartışmaların aslında ortasında bir yerde yer alıyorum. Brüksel'de yaşıyorum. Bu fon meselelerini az çok e, biliyorum, hani ne, nereden ne dönüyor, kim nereye alıyor, onlar nereye harcanıyor vesaire. Bir taraftan da bir e, ülke düşünün ki alternatif bir medya yaratmaya çalışıyorsunuz. O medyaya sponsor olmak isteyen iş adamı var. Fakat o sponsor olmak isteyen iş adamı oraya sponsor olamıyor. Çünkü muhalif bir yayın yapıyorsunuz. Çünkü o iş adamının ne bileyim hükümetle yakın ilişkileri var. Dolayısıyla orada gazetecilik nasıl yapılacak? Aslında bence en ideali izleyiciler tarafından finanse edilmesi. Sizin bir izleyici kitleniz var. O izleyici kitlesi, ben diyor seni fonlayacağım e, ve bu anonim bir şekilde olacak, işte bin kişi, iki bin kişi her neyse. Onlar e, o gazeteciyi ya da o platformu ya da o e, internet sitesini fonlayacaklar. Diyecekler ki arkanda biz varız. Parasal olarak da biz varız. Git çalış. Merak ettiğimiz şeyleri bize al getir anlat. Nerede yapıyorsan bu işi. Fakat bu olmuyor. Yani mesela bu YouTube mecralarında filan e, Türkiye'de devasa gazetecilerin neler yaptığını, o çarkı döndürebilmek için nelere katlandıklarını aslında görüyoruz. Ve bunları gördüğümüz zaman da gazetecilik meselesiyle ilgili, yani kafamızda canlandırdığımız gazetecilik konusu bambaşka bir yere oturuyor. Yani ben nasıl güveneceğim işte Politico'nun yazdığına ya da E U Reporters'ın yazdığına nasıl güveneceğim? Orada yazan makaleyi acaba hangi amaçla yazıldı, bu kaç para aldılar buradan filan diye artık inceleyerek okuyacağım. En nihayetinde ortaya çıkan şeyin bir ürün olduğunu unutmamak lazım. Şimdi bu noktada kendi YouTube kanalımla ilgili, Brüksel Kargası ile ilgili şöyle bir şey söylemek isterim. Bir izleyicim dün bana bir mail attı. Dedi ki bu işte Şehri Piç isimli bölümdeki anlattığım Brüksellilerin duyguları ile ilgili, hani burada biz kimliksiz yaşamak istiyoruz diyen bir kesim var demiştim. Bunların duyguları ile ilgili bu araştırmanızı nereye dayandırıyorsunuz? İşte hangi akademik araştırmaya dayandırıyorsunuz filan gibi bir soru sordu. Teşekkür ederim öncelikle bu soru için. Ben burada kanalımda en baştan beri diyorum ki ben ağzıma geleni anlatacağım. Dolayısıyla neden böyle diyorum? Arkamda bir e, ekibim yok. Bir ajans değilim. Programın adı Ajans Brüksel ama takdir edersiniz ki bu bir sadece bir kelime oyunu. Ben bir ajans falan değilim. Ben aslında eğer öyle bir şey varsa sözel tarihin içerisinde bu titrde, bu janrda bir şey üretiyorum. Yani sokakta gördüğümü, duyduğumu benim günlük olarak akşamleyin eve geldiğimde hayatımı kazanmak için yaptığım diğer işlerimi yaptıktan sonra şuraya oturduğumda kahvemi çayımı alıp bir yudum bir şey içerken sizlerle paylaştığım şeyler. Burada tabii siz bir akademik çalışma beklerseniz ben bunun arkasında ben çok ciddi bir sokak röportajı istiyorum. Hadi filanca yere de git, nükleer santraller nasıl işliyor, git onlarla ilgili bir belgesel yap filan Derseniz bunun parasını kim verecek? Yani benim orada harcayacağım, e, burada montaj yapacağım günlerin parasını kim ödeyecek? Aynı şekilde bunu bir tık yukarısını düşünün. Böyle kurulmuş, e, startup olarak kurulmuş gazetecilik mesleği yapan yerler var. Orada çalışan beş kişinin, on kişinin maaşlarını kim ödeyecek? Yani sen bir izleyici olarak her şeyi merak ediyorsun. İşte akademik olarak bunu nereye dayandırdınız, kaynağınız nedir sorusunu soruyorsun. Ee, benim hani akademik bir araştırma yapmamı istiyorsun aslında bir, bir anlamda. Ee, nasıl yapacağım ben bunu? Ben burada bir doktora tezi falan yazmıyorum. Yani eğer bu kanaldan beklentin öyle bir şeyse, hani bize burada kaynaklarını belirterek doktora tezi niteliğinde olan bir e, program getirsin ve ben bu bilgileri buradan aldım, sizinle de şöyle paylaşıyorum diye yap diyorsanız bunun bir karşılığı olmalı. Yani bu karşılık olmadan bunu yapabilmek gerçekçi olmaz. Yapıyorum diyene de bence inanmayın. Yani nasıl yapıyordur, nasıl yapıyoruzdur, ben de nasıl yapıyorum. Yani hayatınızı başka bir şey yaparak kazanıyorsunuz. Ondan sonra da kurmuş olduğunuz küçücük mecranızda bir şey anlatmaya çalışıyorsunuz insanlara ve o anlattığınız şey de sizin aslında o e, kısıtlı bütçenizle veyahut da kısıtlı zamanınızla ortaya koyabildiğiniz şeyler oluyor. İş büyüdükçe, işin arkasına para girdikçe ve bunu ana işiniz olarak yapmaya başladıkça işin içine bunlar giriyor ve bunlar girdikten sonra da bizim gerçekten o haberin doğruluğundan iki kat şüphemiz artıyor. Çünkü biliyoruz ki bunun arkasında bir fon var ve bir para var. O para oraya belli bir sebep için veriliyor. O parayı bu insanlar o parayı alırlarken ne kadar bağımsız kalabiliyorlar? Bu soruyu sormak lazım. Yani içeriklerin içinde de sormak lazım. Fon almak ayıp ya da günah değil. Bunu tekrar söylüyorum. Altını da çiziyorum. Politico da öyle diyor. Ben tabii ki diyor fon da alacağım, para da alacağım. Büyükelçiliklerle işbirliği de yapacağım. Şirketlerle de işbirliği yapacağım. Çünkü benim iş modelim bu diyor. Para kazanacağım ben diyor. O rakibi belki de, tamam mı? E U Reporters'la ilgili eleştirisinde şunu diyor. Sen diyor bu parayı alıp bize söylemiyorsun. Yani ben bunlardan para aldım demiyorsun. Bunu bir haberin içerisine, bir makalenin içerisine serpiştiriyorsun, harmanlıyorsun. O zaman ben bunun haber mi, reklam mı olduğunu, bir e, lobi faaliyeti mi olduğunu anlayamıyorum diyor. Böyle bir eleştirisi var. Tabii şimdi Avrupa Komisyonu Başkanı Strasbourg'da Avrupa Birliği'nin durumuyla ilgili bir konuşma yaptı malum. Avrupa'nın artık kendi göbeğini kendi kesmesi gerektiği, özellikle bu Afganistan'da Amerika birdenbire çekip gidince e, gerçekten böyle bir şok olma durumu var hafiften. Hani biz e, tamam NATO'muz var, Amerika ile işbirliğimiz var vesaire ama bizim askeri olarak da bir gücümüz var zaten, istesek bunu yapabiliriz. Sadece bu iradeyi siyasi olarak ortaya koyamıyoruz. Bizim bu siyasi iradeyi de ortaya koymamız lazım dedi. Bu aslında e, önemli bir açıklama, çok önemli bir duruş noktası. Burada işlerin e, orta ve uzun vadede biraz daha kızışacağını, biraz daha köşelerin netleşeceğini aslında görebiliriz. Benim bugün bahsettiğim lobicilik meselesinin gazetecilik kılığına girerek veya medya kılığına girerek buralarda cirit atmasının da şu anda hani pek gündem olmasa da dediğim gibi daha öncesinde Avrupa Birliği'nin böyle gündemleri vardı.
Bunların da daha ciddi anlamda gündemimizde olacağını düşünüyorum. En azından Avrupa'da. E, tabii tenzih edelim buradan yani Türkiye'de gazetecilik yapmaya çalışan insanları. Fakat para bilmem ne e, olaylarının yanı sıra bir de ciddi bir siyasi baskı var Türkiye'de ve başka ülkelerde. Bu siyasi baskıların olduğu iklimlerin bile pazarlaması yapılabiliyor. Ekonomi batmış, göçmüş gidiyor. Siz bakıyorsunuz ki orada bambaşka bir hikaye anlatılıyor mesela belli medya gruplarında. Bambaşka bir hikaye anlatılıyor. Bu Türkiye'de de çok gördüğümüz bir şey. Bu arada Türkiye'de hani sadece iktidarın yanındaki medyadan bahsetmiyorum. İktidarın karşısındaki medyanın da tam olarak neye hizmet ettiğini ben zaman zaman anlamakta güçlük çekiyorum açıkçası. Yani orada çıkan bazı haberler, mesela şu aşı pasaportu meselesiyle ilgili muhalif basın dediğimiz tırnak içinde hani kendilerini yandaş basından nispeten daha eğitimli, daha iyi bir pozisyonda, daha eleştirel, daha çağdaş, ne bileyim aklınıza ne gelirse gören bir e, medyada bile e, bununla ilgili saçma sapan haberler çıktığını, hiç teyit edilmemiş haberler çıktığını, sırf hani bizim hükümet Avrupa Birliği konusunda bu kadar yanlışlar yaptı, işte biz o yüzden işte aşı pasaportundan dolayı da şununla maruz kalacağız falan gibi sırf haber olsun diye haberler yapıldığını da gördük ki aslında Türkiye'deki mevcut hükümeti eleştirecek başka bin bir türlü şey varken, daha dişe dokunur eleştirilecek şeyler varken işler Avrupa Birliği'nde zaten zor. Türkiye'de iki kat daha zor göründüğü öyle görünüyor. Haber alma meselesinin bu kadar çok kaynak varken ben bile buradan işte YouTube kanalımı açıp buradan size bir şey anlatırken Brüksel'den bir şey anlatıyorum size her gün. Bunun gibi bir sürü dünyanın her tarafından insan her gün bir şeyler anlatıyorlar. Bunların arkasında ne olduğunu bilmek gerekiyor. Neyle yapılıyor bunlar? Ee, özellikle bu tarz, bu büyüklükteki, bu büyük çaptaki işlerin arkasında neler var? Bunları iyi düşünmek lazım. Benim arkamda e, kalorifer peteğinde asılı bir şey var. Onu birkaç tane izleyicim sordu, onun ne olduğunu merak ediyoruz diye. Enteresan yani, orada kaldı o. Şu an görünmüyor olabilir açıdan dolayı ama bazı açılarda görünüyor. E, onun ne olduğunu da bir gün size anlatacağım. Ama o başka bir gün olsun. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.